Retro Games kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir paket açılışı yapacağız. Bir önceki videoda Nokia'nın n gage isimli cihazını incelemiştik. Bu cihazın fiziksel özelliklerine baktık, artılarına eksilerine baktık ve cihazı bir defa çalıştırdık. Bugün elimde olmayan orijinal n gage oyunları edindim ve bu oyunların paketini sizlerle birlikte açmak istedim. Aslında bu videonun konusu n gage ve n gage Q D'nin karşılaştırması olacaktı. Q D'nin paket açılışı olacaktı, kutu açılışı. Ama elime gelen bu paketi sizlerle paylaşmak istedim. N Gage'de bir oyun oynamak istedim. Kutu açılış videosunu, yani bu cihazın kutu açılış videosunu, şu ikisinin karşılaştırma videosunu bir sonraki video için düşündüm. Bir sonraki videoda yarın, yani pazar günü gelecek. Öğlen saatlerinde yüklenmiş olur sisteme muhtemelen. Evet, ben paketi kontrol amacıyla sadece şu şekilde açtım. Acaba içinde gerçekten oyun var mı diye. Yoksa şu ambalaj açılmamış bir ambalaj. Kargo poşetini bırak, bırakalım. Evet, bu ürünü Gizala'dan aldım. İki tane oyun var içinde. Bir tanesi Sonic N, bir tanesi de Virtual Tennis oyunu. Dilerseniz paketimizi açalım. Gizala'da çok güzel retro aksesuarlar, konsollar var gizala nokta com'da. Hem N on bir'den satış yapıyor hem de kendi sitesinden satış yapıyor. Şu şekilde bir kağıt geldi bize ama ha, Gizala'nın kendi sanıyorum broşürü. Evet, Gizala'nın kendi broşürü bu. Gayet güzel. Ve iki tane oyunumuza gelirsek Sonic N gördüğünüz gibi kapalı ambalajlı, bandrollü. Şurada bandrolü var. Kutu güzel. Ağırlığı yerinde. Diğeri de bu Virtual Tennis. Başka oyun yok mu diğerlerinde sordum ama bu da gerçi bandrollü ama biraz yok. Bu bu şekilde. Başka oyun yok mu diğerlerinde sordum ama sadece iki tane oyun olduklarını ve bunları da bir koleksiyonerin getirdiğini söylediler. Diğer oyunları satmışlar. Maalesef yetişemedik. Çok sonradan fark ettim. Gizala ismini de ben yine YouTube'da takip ettiğim, benim gibi işler yapan, benden tabii kat kat daha fazla bilgili bu kişi, Cengiz Bey'in kanalından öğrendim. Kendisinin kanalını da takip etmenizi öneririm. Cengiz Retro Game Room diye. Ee, çok güzel bir kanalı var.
İçeriği çok fazla. Çok beğeniyorum. Zaten bu işleri yapmama, bu işlere girmeme de biraz o sebep oldu diyebiliriz. O heveslendirdi. Şimdi bunlardan bir tanesini açacağız. Ben Sonic'i açma taraftarıyım. Bir tane bu, bu kalsın. Bunu hiç açmayı düşünmüyorum. O koleksiyon olarak kalsın ama Sonic'i açalım. Evet. Bıçağımız burada. Gördüğümüz üzere. Şu şekilde bir çizik çekelim. Ve Sonic oyunumuzu açalım. Bandroller çok güzel. Şurada orijinal bandrolleri. Ambalajlaması da çok güzel. Ambalaja zarar vermeden açmaya çalışacağım ama yapabilirsem. Bu arada arkadaşlar, YouTube videoları için yeni mikrofon edindim. Ses nasıl geliyor şu an bilemiyorum. Tabi videoyu yayınlamadan önce izleyeceğim. Siz aşağı tarafta yorum bölümüne yorumlarınızı yazarsanız ben de ona göre mikrofonun iyi mi kötü mü olduğunu en azından başkasının gözünden görmüş olurum. Bu arada paketi ambalaja zarar vermeden sanıyorum açmayı başaracağız. Evet, açmayı başardık. Bunu geri koyarım. Yan tarafa bırakalım. Dokusu hoş, güzel. Evet. Şuradan açmaya çalışıyoruz. Çizgimizi çekelim. Buraya yapışkanlı bayağı bir sağlammış. Gerçekten. Bandrolü güzel. Arkadaşlar bunu açacağız ama gerçekten çok sağlam bir yapısı var. Yani bu aşağı tarafı çıkarttık. İşte paketini açtık. Şurada oyunla ilgili bir broşür var. Bu burada kalsın. Şu broşürümüz. Şöyle içini açalım. Nasıl oynandığını falan tarif ediyor. Renkli. Güzel. Broşür İngilizce. Türkçe değil. Bu şekilde resimli. Güzel bir broşür. Son derece kalın. Adamlar gerçekten yani iyi bir paketleme yapmış. Güzel. Güzel bir paketleme yapmış. Burada da oyunun nasıl takılacağı ile ilgili Bir katalog görüyoruz. Bu katalogdan zaten bende vardı. Bunu atıyorum. Burada da N Gage'in oyun kartuşlarını koymak için kutu. Bu kutu şu şekilde kapanıyor. Bu kutudan da bende vardı. Esas önemli parçaya da gelecek olursak oyunumuz şu. Burada yaşıyor. Açalım. Son derece sıkı. Evet, açtık. Oyun şu. Şöyle biraz daha yakından çekeyim. Kamera netleyecek mi? Evet, netledi. Oyunumuz bu. Nokia nedense oyunları bu şekilde M M C'lerde çıkartmayı uygun bulmuş. Ama kutusunun içeriği gerçekten çok zengin. Şimdi dilerseniz oyunumuzu takalım. Cihazı açalım. Bataryamızı çıkaralım. Oyunu bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra bataryamızı takıyoruz ve arka kapağımızı kapatalım. Power tuşundan cihazı açalım. Şöyle cihaz açıldı. Nokia yazısı geldi. Şu Sonic N, yani bu oyunun paketi diğerine göre daha ağırdı. Ya sanıyorum bunun içinden ekstra bir şeyler çıktı. Şunun içeriğinde ne var merak ediyorum ama açmayacağım. Buna kıyamayacağım. Zaten bunu da geri paketlerim gördüğünüz üzere. Şimdi saat tarih ayarı istiyor. Bunları geçelim. Batarya full gördüğümüz üzere. Menümüze girelim ve işte oyunumuz şuraya gelmiş. Sonic diye. Oyun burada yaşıyor. Oyunumuza girelim. Çok kısa bir inceleme olacak. Yani bir iki bir sahne göstereceğim. Daha sonra kapatacağım. Oyun açıldı, ses de geldi. Evet. Gördüğümüz üzere. Evet. Sonic açıldı. Bu ekranları hızlıca geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum. Oyuna şuradan Options'tan seçeneklerde neler varmış bir bakalım. beş tuşuyla bu arada giriyoruz. Level.
Bu level'ı en kolaya alalım. beş tuşu onay tuşumuz, şu beş tuşu. Start tuşu gibi düşünelim. Time up, ses, kontroller ve sıfırla diyor arkadaşlar. Bu end sona gelelim ve oyunumuza bir start deyip girelim. Karakter seç diyor. Biz tabii ki Sonic maskotumuzu seçelim. Arkadaşlar bir önceki videoda söylediğim gibi yani dik. Ekran çok dik. Bu nedenle oyunlar oynamak biraz zorlaşıyor. Yani dik bir ekranda ne kadar bu şekilde oyun oynanır bilemiyorum. Bir de ekran yarım çıkıyor. Bu da sıkıntılı bir iş. beş tuşu zıplama, altı tuşu hızlı koşturma sanıyorum ya. Evet, beş tuşu zıplıyor. Oo. Oh. Biraz canımız gitti. Oynanabilirlik açısından söyleyeyim. Oynanabilirlik açısından yani ekranın yarım olması biraz sıkıntılı. Görüş açısını daraltıyor. Neden yarım? Acaba tam ekrana geçme diye şöyle tuşları bir yoklayalım. sıfır. sıfır sesmiş bu arada. Anladım. Kareye basalım. Evet, evet, şu an tam ekrana geçti. Kare tuşu oyunları tam ekrana geçiriyor. Şu an oynanabilirlik seviyesi daha fazla arttı. Güzel. Grafikler yani fena değil sayılmaz. Q D'de de göreceğiz bunu. Yarınki videoda Q D'nin kutu, kutu açılımı ve bu ikisinin karşılaştırması olacak. Biraz o Q D'nin özelliklerine bakarız. Yani dediğim gibi şu oyunu açmayacağım. Gerçi bir yandan da kararsızım ama bakarız. İnternetten de bulabilirsem onları da indirip ikisinin, yani her iki oyunu karşılaştıracağım. İki tane bir cihaz, iki cihaza da Sonic oyununu kurup ikisinin grafiklerini karşılaştıracağım. Bu şekilde inceleyeceğiz. Bu videoyu şimdi, şimdilik burada bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz ve bildirim zilini açabilirsiniz. İçerik üretmeme daha fazla katkıda sağlamak için kanala abone olun arkadaşlar, rica ediyorum. Kanalın abone sayısı bayağı düşük. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.